My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road.
Hepinize merhabalar. Skyrim'de Breton olarak giriş yapıyorum.
I'm sure she can help you out.
Daha önceki Skyrim kayıtlarımı artık çekemeyeceğim çünkü bir video ile bunu anlattım zaten.
I wouldn't have met you without your help today.
Bilgisayara virüs bulaştırmıştım. Şimdi arkadaşlar ben direkt ana göreve gideceğim bu bölüm. Ana göreve de bakacağız. Kanalımda bir güncelleme yaptım. Artık videolarım 25 dakika olacak genel olarak. 30 dakikaya falan çıkan videolarım olacak ama 30 dakikanın üstünde olmayacak. Ve montaj kısmından sıyırmak için de bol bol kaydı durdurup devam ettirebilirim video içinde. Öyle bir durum da var. Şurayla başlayalım mesela. O ne ya bir yolda? Ha, çiçekmiş. Şimdi bunlara yaklaştığım anda giriyorlar mıydı hatırlamıyorum. Yayı alayım. Derim hiç yok. Mülteciler kısmını okuyup hafif sırttan bir yetenek aldım. Bunu açtığım gibi zaten gelmeleri lazım. Nasıl çok basit abi. Hı. Bunu alabilirim aslında ya. Bunu alayım da. Alamadım, yine alamadım. Neyse şunlarla bir kapışayım. Kurt çağırmayı aktif edeceğim. Breton'un en başta gelen skill'i bu. Niye Breton oynadım diye soracaksanız da yıkım da gelişsin bir yandan tabi. Yıkım buraya kadar gelişti. Şimdi adamlara salça olalım. Çünkü Breton özel gücü olarak abi büyüye karşı dayanıklılığı var ki ileride bu bizim çok işimize yarayacak bir olay. Tamam. Uzun yayı atabilirim. Gereksiz yere almış oldum. Post çizmeleri de aldım. Bir tane daha hacı. Oğlum sen neredeydin? Adamlara salça oldum ben, saldırıyorum, kayboldun. İki kişi, biri daha vardı. Diğerini kurt oraya çekip orada mı öldürdü acaba? Allah Allah, bir tane daha olması lazım ya. Arı yakalamayacağım, uğraşmayacağım arıyla. Biri bu. Diğeri bu. Diğeri kim? Burada mı? Pardon, görmemişim. Gözümün önündeymiş. Türk zırhla takılacağım, vazgeçtim. Şuradan başka alacağım bir şey var mı? Mantarları toplayabilirim. Bir tane daha mantar olması lazım da burada yok muydu? Okey. Şu aramdan gidersem şurada bir ev görünüyor yukarıda. O evi bir aktif edelim. Yukarıdan gitmek de mantıklı değildir hiçbir zaman ama. Ev burası. Evi bir aktif edeyim. Bir de şu mantarı toplayayım. Bundan bir tane mantar alabiliyorum değil mi? Başka mantar çekmeme izin vermiyorsun. Her ağaçta bir tane mantar toplanabiliyor. Sen kaç moruk. Seninle bir işim yok. İmparatorluk kılıcı. Yani bilerek imparator kıyafetlerini giymedim. Çünkü ben bu sefer full fırtınacıyım. Buraya açtım.
Deri tezgahıyla uğraşacak derim yok. Benim birazcık şey yapmam lazım aslında. Deri toparlamam lazım. Ana görevden devam edelim bence. Diğer kayıtlarla aynı sistemde ilerleyeceğim. Bu sefer sinsilik yerine yıkım ve çağrı üzerine yoğunlaşacağım büyü olarak. Tekel. Ya bu kayıt süresi Skyrim tek bir şey olmayacak. Yani Skyrim bayağı uzun sürecek bir kayıt serisi olacak. Onun için uğraşıyorum aslında. Yıkımdan birazcık geliştirsem yine iyidir ya. Bu kadarcık gelişiyor. Ya işte oyun başında olduğumuz için çok bir şey olmuyor. Çünkü alalım. Sana bir salça olabilir miyim? Geyik Bey. Kaçma bir yere. Harikasın. Geyiklerin çünkü boynuzdan da muhabbeti varmış. Oğlum bir dakika, ben ikinci olarak ne aldım senden? Gel buraya. Bak benim kurtum herhalde yine kaçtı ya. Nerede benim kurdum? Hemen bir eşyaya bakmam lazım. Eşyaya baktım. Tamam, şey almamışım. Ben bir an yemek aldım sandım. Oo, çağrı herkese. Hayda, gücüm yetmedi. Alev alacağız o zaman. Bu hacıya bir salça olalım. Bunu zaten diğer kayıtlardan biliyoruz. Hacı gelmeden biz hemen buraya bir lootlayalım. Çağrı yeteneğimiz artsın. Oha, bu ne? Bu ne alaka? Burada adam olması gerekmiyor muydu? Neyse, zombi zombidir. Al bunun kolunu bacağını al. Burada bir tane adam oluyor normalde. Bir tane daha zombi. Adam zombiye mi dönüştü? Ne oldu? Bu zombinin canı azdı. Abimizin üstünde güzel kıyafetler var. Onları almak için o abiyi bulmam lazım yine. Bu zombi o abiyi buraya bir yere getirdi. Büyük ihtimal burada öldürdü. Bak burada kurtlar ölmüş. Birkaç tane kurt ölmüş. Burada bir tane Necromancer vardı ya. Allah Allah. Necromancer nerede? Tekrar şu alana bir gelelim. Oğlum adam burada ölmüş. Ben de adamı arıyorum. Bunu alacağım. Zombi asasını da alacağım. Çağrı olarak adlanıyor sonuç olarak. Sonuçta. Şimdi hızlıca artık bir kıyafetlerimizi değiştirelim. Bunları almışım zaten. Sen kalabilirsin. Sen git. Sen kal. Sen gel. Sen de gel. Sen de git. %50 diyorsun. Zaten bende de %50 var. İşlemeli zırhı bir görmek istiyorum. Önce şu anki kıyafetime bakayım. Oğlum ben kalsın bu, boş ver. Yerim işlemeli zırhımı. Daha göründüm.
Şimdi efendiler görev alanına doğru gidelim. O karşıdaki şey ne ya? Bir dakika, bende uzun yay falan da var. Onları da ayarlamam lazım. Hemen ayarlıyorum. Ve tamam. Bir de şunu takabilseydim çok güzel olacaktı aslında. Bunu bir denemek istiyorum. Ne bu? Hani oğlum zombi çağırmadı ki bu. Bu zombilere mi vuruyor? Ne oluyor anlamadım ben. Neyse öğreniriz az sonra. Kurt murt salça olur bize. O zaman öğrenmiş olurum. Hadi be, bana bu lazım. Ama bunu alsam da eritemem ki. Burada bir yerde kurt yok mu? Orman burası. Aha gördüm kurt. Bir tane var sağda. Başka bir şey var mı? Bu kurtu zombiye mi çeviriyor? Ne yapıyor? Oğlum şuna vur. Bu galiba şey ya, öldürdükten sonra aktif oluyor bu yetenek. Aynen. Öldürdükten sonra çağırıyor. Gel. Bir tane de kendim kurt çağırayım mesela. İki tane. Ha yok. Gidiyor. Ama bu güçlü bir item yine kalsın. Tabii biz şeye geçelim. Bunu salla. Bunu tak. Yapacak başka bir şey yok. Oğlum şey olduk lan. Beni fark etti mi? Fark ettin mi beni? Allah'ım vuramıyorum ya. Burada bir yerde bir teyze vardı. Bu teyze bir cadı aslında. Bu şaka yapıyor bize. Andırmaya çalışıyor insanları. Ama sana bulaşmayacağım.
I'm just a poor old woman, dear.
Evet evet biliyorum, sen fakir bir kadınsın, evet yalancı seni.
No need to trouble yourself.
Bak orada birileri var. Koş yardım et insanlara. Burada şey yok bu arada ya. Oraya ben niye item eklememişim? Sen iyi misin kötü müsün? Oğlum sen karşıdaki Ozan değil misin az önce? Toz kalkanı alırım. Bunu da alırım. Ve bu itemden kurtulurum. İmparatorluğu desteklemiyorum.
Hello there, fellow traveler.
Oğlum bu adam niye böyle yanıyor?
One itinerant minstrel and wandering wastrel at your service.
Sen beni korkuttun, görüşürüz. Karşıda kurtlarım var. Bunlara buradan bir salça olmaya çalışayım bakayım. Başkan bir durun be. Ne bu hareketlilik?
Dur yerinde dur. Sen yerinde dursan da ben sıkamıyorum ki zaten. Şuraya gelir misin? Oklarla <laughs> rakipleri çekebiliyorsunuz bu arada. Kal orada artık. Kal bir yerde kal. Heh. Yedi. Yemedi. Şimdi öldü. Tak. Böbrekten yedi. Hıh diye sevinmem peki. Şimdi dalalım. Bu kurtları da hemen katledelim. Derilerini soyalım. Aa, biz taşı aktif etmedik be bu arada. Taşı aktif edeceğiz. Geri gideceğiz. Aldım. Sende ne var? Seni de aldım. Şimdi gidelim. Büyücü taşını aktif etmem lazım. Büyücülük seviyesi 110'a kadar büyücülük taşında kalırım diye tahmin ediyorum. Ondan sonra şey yaparım. Buraya gidilir. Oo, çok uzakmış be. Savaş taşını aktif edelim. Bu yeteneği de sürekli olarak kullanalım da. Çağrı yeteneğimiz gelişsin. Galiba level 2 olmuşuz. Kalsın. Bir sonraki kayıtta büyük bir ihtimal level vereceğim. Kuvvet iksiri kaçarken işime yarıyor, kalsın. Büyücü karşıda kalan taş. Aktif ettim hemen. Koşa koşa oraya gideceğiz. Hatta biz bu bölüm var ya, burayı da aradan çıkartalım. İlk bölümden burayı halledelim. Ondan sonra oraya gidelim. Daha tatlı olur bence. Kurtum zaten yanımda. Allah'ın oğluna eyvallah olmaz. Gel kardeşim benim, gel. Gel canım kardeşim. Aa, Khajiit'sin, çok iyi. Bu Khajiit'ler çok iyi yanıyormuş, doğru mu? Ben yanlış duymadım değil mi? Oğlum. Uf. Çelik, bak bak, bir de çelik göz var elinde. Adama bak sen. Bu bende var. Bunlar da gerekli değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Eşyalardan giysilere geleceğim. Post kalkanı sağ elime alacağım. Böyle olunca ne oluyor? Sol elim boşta kalıyor. Zaten benim de biliyorsunuz ki hayda olmadı. Neyse. Favori almış mıydım ben onu? Evet. Şöyle yapabilirim. Zaten benim üzerimdekiler büyücü itemleri olduğu için büyücülük daha hızlı gelişir bu sayede.
You worried someone will wander in here?
Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim benim? Ama siz suya gidince yanmıyorsunuz değil mi? Öleceğim mi bugün? Öleceğim mi? Öl artık. Ölmelisin. Bu mağarayı sadece bu büyüyü kullanarak yapacağım bu arada. Çöp çöp al. Bunlar çöp. Sana bir bakalım.
Bunu al. Aa, kazma. Hop demir. Kaz. Şimdi kazmayla uğraşırken hiçbir şekilde kayıtta kalmamaya çalışacağım. Özen göstereceğim. Burada başka bir muhabbet varmış. İlerlerde vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama öğrenmenin tek yolu var, o da dalmak. Bir de biliyorsunuz ki benim mum ışığı diye bir tane yeteneğim vardı. Etrafta parıldayan bir şey yaratıyordu ve Khajiit olduğum için ve sinsilik kastım için onu kullanmak hiç mantıklı değildi. O zamanlar geride kaldı. Artık bol bol kullanacağız onu. Hiç gerek yok günlük. Neymiş ya bu, okuyalım hemen. Beklemedi bana, boş bir şeymiş. Buradan gidiyorum. Yani meşale mi alsam elime? Hiçbir şey göremiyorum. Ne yapacaktık burada ya? Heh. Aktif ediyorum. Başka bir muhabbet yok herhalde. Kanka ölsene. İleri koşuyorsun, geriye dönüyorsun. Bunu da iyi yakıyorsun. Evet, en iyi yapabildiğim bu. Daha ne yapayım? Yandın öldün gittin be. Aslında bir tane şeyi vardı ya. Onu bulsak çok güzel olacak bizim için. Bu yıkım büyüleri yüzde bilmem kaç daha az şey harcar, efsun harcar muhabbeti var ya. Büyü göre. Aktif giden yola, aktif giden yere gösterir mi öyle bir şey? Öyle artık. Tamam. Aldım aldım. Devam ettim. Burayı açtım. Hiçbir işe yaramayacak burası büyük bir ihtimal. Aynen öyle. Burayı açtım. Burada bir şeyler çıkabilir. Para mara var mesela. Tak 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 tak. Parayla karışmayacağım. Sandığa bakarım bir de. Özelliği var mı? Yok. Yenileme büyüleri bunu takarım. Yine saçma sapan bir şeyim olacak kafamda. Dost miğferim nerede benim? Tak bunu. %30 artıyor ama yenileme neyse kalsın. Bakalım nasıl görünüyoruz. İyi, hoş görünüyoruz. Karakterimizi ben size gösterdim, hatırlayamadım. Ama ondan önce şuradaki demiri bir kazayım. Yakın zamanda sadece madencilik üzerine bir video çekeceğim. Madencilik dediğim de böyle etrafta dolanacağım. Şu demirleri kazacağım yani. Madencilikten kastettiğim o. Kanka ben geldim. Oo, sen Khajiit'sin. Khajiit'ler iyi yanıyormuş. Hadi artık. Ara sahneye geç. Aldım. Gerek yok. Bunlar zaten çöp. Burada alınacak cevherler varmış. Hafif yani demircilik yeteneği pardon. Lan anahtar gerekli. Sandık mı var burada? Bu ne? Bak bunu ilk defa fark ettim. Diğer oyunda hiç fark etmemişim. Balta yok elime tabi. Bunları çalarım.
Bunun anahtarı kimde acaba ya? Bu kim? Yok değil. Ya şu mum ışığını gerçekten çok ihtiyacım olduğunu hissediyorum. Ne oluyor? Birileri geliyor. Oğlum ben niye kurtumu çağırmıyorum ya? Öyle yapalım. Biraz da tekel gelişsin. Neredesin? Yukarıdan ok atıyorsun. Okey, geliyorum. Oha, gelmiş bile. Neyin var senin? Hemen hızlıca bir bana anlat bakalım. Güzel.
Kill you if I have to.
İyi deyince dayanamadım, öldürdüm direkt. Okunu alacağım. Çelik hançerim zaten var. Abla bir çık. Heh. Başka da alacağım bir şey var mı? Yok. Bu arkada da bir şeyler olduğunu hatırlıyorum. Para falan varmış. Aşağıda sandık gördüm. Yanlış görmediysem ben yanlış gördüm. Ha, buradaymış sandık. Pardon. Okey. Burada başka bir muhabbet yok. Aslında artık yeter ya. Tamam. Çeşitli değil mi bu? Nerede? Etrafı görmek istiyorum. Bayağı karanlıkta kaldık. Buralardan bir gidiş yok. Buralarda alınacak iş. O ne? Ok mu? Ne oluyor? Benim kurt öldü herhalde. Arka yolda bir şey daha olacak. Onu hatırlıyorum. O demir varmış. Hemen kazalım. Bir yanda da sandık görmüştüm. Böyle para varmış. Onları da hemen... Aa, kilitli mi? Hayda. Kırdık. Şöyle yapsam. Neyin var içinde? Abi hiç umurumda değil. Ağır zırh olduğu için almayacağım. Çünkü daha önce denedik zaten biz bunu. Ben... Meşalem nereye gitti benim? Daha önce ben bunu denedim. <laughs> Yani kullanırım diye aldım da hiç kullanmadım. O yüzden hiç gerek yok yanımda malzeme taşımaya. Burayı temizledik galiba. Burada başka bir şey kalmamış olmalı. L'ye basıyorum. Temizlendi. Tamam. Buradan çıkabilirim. Burada bir yerde yine demir olması lazım. Yanlış mı hatırlıyorum? Sanırım yanlış hatırlıyorum. Başka bir yerde galiba. Okey. Hadi gidelim. Meşaleyle bir işim kalmadı. Kalkanı kullanırım onu. Hatta ben kurtumu çağırayım. Kar yeteneğim gelişsin. Benim kurt mu titretti ekranı yoksa ejder falan mı geliyor da oyunun en başında ejder geleceğini sanmıyorum. Ne oluyor?
Tamam dalalım abi göreve. Şu görevi en azından alalım da. Bunlar boş konuşacak. Arolof. Lan ben o kadar yer gezdim.
Nobody here knows what happened.
Bak net hale geldim.
Come on.
Sen daha yeni mi geldin?
Gerda's probably working in her lumber mill.
Harikasın.
What? What is it now, Mother?
It was as big as the mountain and black as night.
Nereye gidiyorsun?
It flew right over the barrel.
Oğlum o nereye gitti?
Dragons now? Please, Mother. If you keep on like this, everyone in town will think And I've got better things to do than listen to more.
Işınlandı mı lan o adam yine? Bozuk çar ya. Biz deri tezgahından derimizi halledelim. Böyle tık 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 tık. Bunları durduracağım. Sadece size gösteriyorum.
Again, it'll kill us all, and then you'll believe me.
Bir şey nasıl yaptığımı. Ha, kızı buradaymış. Sen Lydia'ya çok benziyorsun. Layla mıydı? Leyla diyordum ben de unuttum adını.
Gerda!
Brother, Mara's mercy, it's good to see you.
Burada bir yerde balta var. Heh. Heh, baltayı da aldım.
But is it safe for you to be here? I
Alamadım.
Gerda.
Oğlum baltayı niye alamıyorum?
heard that Ulfric had been captured. New to Riverwood?
Gerda, I'm fine. At least now I am.
If you're looking for work, go see Hod at...
Baltayı alamıyorum şaka.
Are you hurt? What's happened?
Sen kimsin?
Did I see you talking to Sven? Maybe not.
One of your brothers?
Okçuluk dersi senden alacağım kral ya.
Maybe.
Sana ihtiyacım var okçuluk
Not yet.
But I would stay
konusunda. Bu
Right.
away from
baltayı niye alamıyorum ben ya? Bu oyun böyle saçma sapan bozuluyor bazen.
I owe him my life. Is there somewhere we can talk? There's no telling when the news from Helgen will reach the Imperials.
Balta gitti. Burada balta yok muymuş demek? Ben yanlış mı görmüşüm?
Helgen? Has something happened? You're right. Follow me. Hod, come here a minute. I need your help with some...
Blade taşını kullanabileceğim hiçbir muhabbetim yok elimde büyük bir ihtimal.
What is it, woman?
Demircilik geliştim, bu Blade taşının verdiği özellikler artıyormuş.
Sven drunk on the job again?
Ben onu biraz geç fark ettim.
Hod, just come here.
Balta lazım ama. Odun falan keseceğim ben.
Ralof, what are you doing here?
Ok yaparım belki.
Ha! I'll be right down.
Bunları toplayayım ben onlar gelene kadar. Başka da muhabbetim yok. Hatta ben bu muhabbeti biliyorsunuz. Bu onun başından geçenleri anlatıyor falan falan oluyor. İşte böyle oldu, beni kurtardı diyor. Kadın bana evin anahtarını veriyor. O kadar. Şimdilik oyunu durdurayım o yüzden ben.
Uncle Ralof, can I see your...
Muhabbeti bitince gelirim.
Did anyone else escape?
Evet arkadaşlar, bunların gereksiz sohbeti bitti ve gerçekten 2,5 dakika falan sürdü
Did Ulfric?
Don't worry.
galiba. İyi ki kaydı durdurmuşum o süre zarfında.
I'm sure he made it out.
Bu dedi ki biz de öldürecekler de ejderha geldi, öyle kurtulduk.
It'll take more than a dragon to stop Ulfric's storming.
Ben olmasam kurtulamazdım.
I'll let you into the house and, you know, show them where everything is.
Bu da dedi ki onun dostu benim de dostumdur. Evimin anahtarını sana veriyorum. Bize istediğin bir şey varsa yardımcı olabileceğim haber ver dedi, bitti.
Help them bring up our mead, you mean?
Muhabbet bu kadar.
Good luck, brother. I'll see you later.
Şimdi buradayken altın pençe görevini şuradan aktif edeceğim. Ve bu adama satacağım belli başlı. Bu zombi sopasını falan satacağım ben bu arkadaşa.
Well, one of us has to do something.
Önce senden bir şey satılayım.
Oh, a bit of this and a bit of that.
Tık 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 aşağı in, hemen silahlardan zombi sopamı satayım sana. Az veriyorsun ama olsun. Şimdi senle bunu konuşabiliriz.
Yeah. An ornament.
Evet, bunu biliyorum.
So you could.
Getireceğim. Gerçekten getireceğim.
Got some coin coming in from my.
Hadi gidelim.
Ve bu alandan çıkmadan önce de şu arkadaştan madenciliği öğrenelim.
Pappas isn't too friendly with strangers, but you seem
Ain't ever... Yes, actually.
Evet.
How about you smith me an iron dagger?
Hemen demir hançeri üret. Nereden üretiyorduk demir hançerini?
Here.
Şuradan.
We have to go through town and the bridge to get to Troll's Barrow.
Şuradan demire mi geliyordum? Sanırım buradaydı.
You can see it from here, though. The mountain.
Üret.
Not bad. Reminds me when I first started.
Sana hançeri götürecekmişim. Neredesin? Buyur başkan.
My father is Alvor, the blacksmith.
What?
Demir hançer.
Not bad.
I'm his assistant.
But it's a little dull.
I mean apprentice.
How about you sharpen it up? Just need a bit of metal and the grindstone over there.
Demir hançeri bileyle dedi galiba. Hemen bileyleyelim. Bileyledim. Al bakalım demir hançerin.
This looks good. You want to keep helping?
Deri tezgahı.
How about you make some armor? Let's start by tanning some leather on the rack.
Demir hançer, deri üret. Buradan mı üretmemi istiyorsun deri? Tamam, ürettim.
Until next time.
Deriyi de sana götürüyorum.
I could for... Ah, good.
Tamam.
Let's see if you can make a hide helmet.
Miğfer yapacağız.
Here's the rest of what you need.
Miğferi de buradan yapıyorum. Ne alakaysa. Ha, miğfer çünkü. Post miğferdi sanırım. Ürettim bunu da. Getirdim.
Hmm?
Post miğfer.
Huh. Let's improve the fit.
Teşekkür ederim. Çalışma masasında şey yap dedi galiba.
Take this leather to the workbench over there.
Aynen. Bir dakika. Yanlış olmasın. Sonra tekrar sıkıntı yaşıyoruz. Ne istedin benden?
Huh.
Aynen doğru gidiyormuşum.
All right then.
İşledim. Al kral.
Need something? You have talent. Why don't you keep that dagger and helmet? Maybe you'll remember me when looking to protect yourself or deal some damage.
Bitti bu kadar. Bütün olay buydu. Şimdi ben sana yaptığım itemleri satacağım tabii ki de. Bunu al. Bak bunu da al. Bunu da al. O kadar işte. Tamam yeter.
Mm-hmm.
Seninle sattığına ilgilenmiyorum. Burada aslında şunları işte bu adamı seçsek bunlar sürekli olarak spawnlanıyor, bizim oluyordu. Şu adamın da bir tane görevi var. Basit bir görev.
Are you feeling He thinks his ballad.
Bunu da halledelim.
An intelligent, beautiful woman like her wouldn't fall. I've been thinking. Could you give her this letter and say it's from Sven?
Tamam. Bu görev de basit. Şu kadınla ilgili bir görev.
If I patch that Nord's lack of cunning.
Bunun bir sevgilisi var.
This way. Another poem, I bet. You can tell Sven that he already has a mother.
Tamam bitti.
Mm-hmm.
Hacı dur, evine gitme, bekle.
Those thieves must be glad there.
Bu adama bu işi yaptıktan sonra
Tell me as soon as you've given Camilla the... I appreciate your help. Please, take this. Some gold I've saved up from working at the mill. Lead the way.
bu adamın bir de aynı zamanda mesela burada bir tane evimiz vardı ya.
I've got your back. What do you want me to carry?
Bunu seçiyoruz. Bu adamın artık aldıktan sonra burada iki tane evimiz oluyor.
Let's get going then.
Sen burada bekle.
You go on ahead.
Bu evi de açtım. Evdeki itemleri de artık alabiliyorum. Diğer itemleri de alabiliyorum. Sandığı arayalım. Ekstralı bir şey sandım da değilmiş. Bu ne abi? Bir madalyon çıktı ortaya. Aslında güzelmiş. Ama çal diyor işte. Al demiyor. Gerek yok. Sehpada belki önemli bir şey vardır. Altın tarzı. Bu sehpaya bakıyorum. Burada hiçbir şey yok. Oyuncak bebek mi? Oyuncak bebeği alalım. Baltayı da aldım. Burada gerekli bir şey görmedim. Orada da gerekli bir şey yok. Burada iksir var. Belki kitap vardır. O ne abi? Bir şey aldım yanlışlıkla kitaplarda. Anlamadım. Burada gerekli bir şey yok. Orada ok varmış. Okları hemen stoklarım. Burada ok var. Tık tık bunları da aldım. Başka da alacağım. Sandık. Tamam. Burayı full lootladım. Oğlum burada bekleme.
You heading out? I'll head back home if you need me.
Heh, tamam sen takıl. Bekleme burada. Manyak sapık gibi bekliyor burada. Buraya da bir lootlayalım. Kendimizi birazcık bir ileri seviyeye getirelim de.
Lost?
Ne oluyor abi? Bir şey yok.
Make yourself at home.
Sandık. Kendimi evimde gibi hissediyorum zaten. Kurt kürkünü de alayım da. Bunu da işliyoruz. Bardak işime yaramaz. Para kesesini aldım. Boş diyormuş. İnadına bakıyorum işte. Sıkıntılıyım. Bunu da aldım. Varilden belki çıkmadı. Sehpada altın varmış. Aldım. Bunları da aldık.
I'm glad to help any way I can.
Hançerim var. Diğer sandık. Gerek yok. Şifon yerde altın vardır maksimum. Üf, çal demesi onu da alacaktım. Burada gerekli bir şey göremedim. Burada yemek var. Burada birkaç altın var. Arkadaşlar alışveriş yapmayacağım. Alışveriş yapmaktansa 12 saat yatacağım şimdi burada. Alışveriş yapmaktansa altın biriktirip ev alacağım. Bir de ben sistemimi değiştirmiyorum ya. Ben yarım saatlik kayıtlara devam ediyorum. Ben vazgeçtim. Zaten 25 dakika olmuş.
I told you. Be careful.
26 dakika olmuş. 25 ila yarım saat arası kayıtlarım devam edecek.
I'm glad to help any way I can.
Teşekkür ederim ablacığım. Kendine iyi bak. Evet, bu kaydı burada durduruyorum artık. Umarım keyif almışsınızdır. Bu ilk videoydu. Bundan sonra Breton'la devam edeceğim.
Bir sonraki görev Altın Pençe ve diğer görevi halledeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Diğer kayıtlarda görüşmek üzere. Bay bay.